Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X D'ye yeni gelen Halloween güncellemesinin devamında gelen kıyafet paketlerimiz ve yeni pet'e bakacağız arkadaşlar. Şimdi hemen shop'a girelim. Arkadaşlar Ölüler Festivali adlı e, bir tane konuyla alakalı kıyafet paketleri ve sağlık dost gelmiş. Burada iskelet sağlık dostu Calavera adlı bir tane sağlık dostumuz var. Böyle bebekken iskelet kafatası gibi görünüyor direkt. Çok komik arkadaşlar. Çünkü e, direkt iskelet gibi görünüyor. Ölüler Günü kıyafeti ise e, birinci kıyafetimiz böyle. Bunları alacağız, ilk önce göstereyim. Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi önde bir tane atkı, hayır hayır arkadaşlar, kravat var. E, böyle çok güzel bir şapka var. Şapkı. <laughs> Şapka var. Ve arkadaşlar böyle iskelet temasında ayakkabılarımız var. Öbür kıyafetimize bakarsak Ölüler Günü elbisesi. Gördüğünüz gibi e, burada bir tane arkadaşlar kurdele taç var. E, sonra önümüzde böyle arkadaşlar tam olarak ne olduğunu anlayamadım ama atkıya benziyor bence. Sonra eteğimiz var, çok tatlı. Burada iskelet şeklinde elleri koket arkadaşlar. <laughs> Onun dışında ayakkabımız da böyle. Çok tatlı bence. Arkadaşlar şimdi ilk önce sağlık dostumuzu doksan elması alıyoruz. Evet arkadaşlar. Sonra kıyafet paketimizi alalım. İlk önce bu kıyafet paketini alıyoruz. Üst, alt. Eteği ben sevdim doğrusu. Bir tane de böyle bir şeyimiz var arkadaşlar, elmaslar. <laughs> Her neyse. Evet arkadaşlar. Ay <laughs> ekran dondu bir anda, çok komik görünüyor. Onun dışında gördüğünüz gibi burada e, arkadaşlar Nimda gücü paketi geri dönmüş. Ve arkadaşlar eski e, Halloween dansları ve hareketleri geri dönmüş. Siz yani alamadıysanız alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sağlık dostumuza kıyafet paketimize bakalım. E, bu efsanevi bir sağlık dost. Neden hayalet oyuncak bebeğim böyle büyük görünüyor? Her neyse. Hmm, arkadaşlar ilk önce birinci seviyeyken böyle görünüyor. Bir anda göz kırptım sandım. Arkadaşlar böyle bildiğiniz iskelet gibi duruyor yani. Gördüğünüz gibi iskelet gibi. Bu iskeletin üstünde böyle çiçekler var. Sonra böyle alnında kalp var. Çok tatlı. Bir tanesini büyütelim arkadaşlar. Ben merak ediyorum. Böyleyken. Aa, çok tatlı. Vücudu çıktı arkadaşlar. Evet. Şimdi e, bunu beşinci seviyeye getirmeden önce ben bu sadık dostumuzun dördüncü seviye, ay dördüncü seviye diyorum, üçüncü seviye halini görmek istiyorum. Gördüğünüz gibi üçüncü seviyeyken böyle çok küçük oluyor, çok tatlı oluyor arkadaşlar.
Yay, çok tatlı. Evet, sonra e, beşinci seviyeye geçelim. Evet. Evet. Oo, arkadaşlar çok güzel gitarı ve şapkası ve daha boyalı oldu. Gördüğünüz gibi e, böyle bir tane şapkası çıktı ve arkasında bir gitar var. Ve e, kafasındaki o kalp izi ve yanındaki çiçek izi duruyor ama gözlerinin gözleri de böyle çiçekli olmuş ve böyle iskeletlerinde boyamış. Çok tatlı bence bu sadık dost. Çok güzel arkadaşlar, ben beğendim. Çok tatlı. Evet arkadaşlar, Calavera mı, Calavera mı? Büyük ihtimalle Calavera'dır ama bu sadık dostumuz çok tatlı arkadaşlar. Şimdi kıyafetimize bakalım. Hemen bu bölümden giyelim. İlk olarak böyle bir kıyafetimiz var. Ve e, arkadaşlar parlayacağını düşünmüştüm ama parlamıyor bu kıyafet. Gördüğünüz gibi böyle çok tatlı iskeletten böyle kurdele deseni var. Ellerinde de aynı şey var. Böyle turkuazımsı bir etek var. Sonra üstüne kalp sarı bir tozumuz var. Ve önünde de ne denir bilmiyorum arkadaşlar. Ee, öyle bir tane çok tatlı bir şey giyiyor. Anlamak için saçımı böyle değiştireceğim arkadaşlar. Aslında değiştireyim mi? Yok arkadaşlar, kel kalalım, bir şey olmaz. Ee, buradan bakınca daha çok anlaşılıyor. Çünkü hava karanlık. İçinde düz böyle tişört giyiyor ama böyle bir şey giymiş üstüne. Çok güzel arkadaşlar, ben beğendim. Acaba böyle tek başına nasıl durur bu? Mesela bu pantolon. Arkadaşlar biraz farklı oldu sanki. <laughs> Her neyse. E, şunu giyelim. Peki böyleyken nasıl oluyor? Mesela ben böyle bir şey giyeyim. Aslında ki etek bence güzel arkadaşlar. Ben sevdim bu kıyafet paketini. Kel olmama bakmayın arkadaşlar. Ee, bir dakika arkadaşlar, saç takayım en iyisi. En iyisi saç takayım hemen. Evet, çok tatlı oldu arkadaşlar. Şimdi ee, arkadaşlar öbür kıyafet paketine bakalım hızlıca. Bu şapkayla olmadı. Ay bu saç olmadı şapkayla ama her neyse bir şey olmaz. Gördüğünüz gibi şapkamız böyle arkadaşlar. Bir tane yuvarlak şapka ama e, bu saç olmadı. E, gördüğünüz gibi bir tane kravat takıyor, gömlek giyiyor ve yine iskelet biçimi ve aynı renk tonları. Çok tatlı arkadaşlar. Bence e, Ölüler Festivali için böyle festival tarzı olmuş. Çok güzel olmuş arkadaşlar. E, ve arkadaşlar onun dışında eski hayvanlar da gelmişti. E, bu arkadaşlar Blip, Ejderha ve Tür sıfır dört gelmişti paket olarak. Arkadaşlar bu hayvanlar paket olarak gelmiş ama keşke ayrı ayrı elmas olarak gelseydi. E, çünkü böyle olunca böyle herkes belki üç tane almak istemiyor olabilir. Bir de paket böyle içinde para olan e, olarak gelmesi. Neyse arkadaşlar, bence çok güzel bir kıyafet paketi. Yeni sadık dostu çok beğendim. Umarım videomu sevmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.